Allah'tan gelen her şey gerçekten güzel mi? Hiç düşündün mü? Bazen neden işler ters gider? Dualarımız kabul olmaz ya da beklediğimiz bir şey gerçekleşmez. Hemen öfkelenip neden böyle oldu diye sorgulamak aslında Allah'a olan saygımızda bir eksikliktir. Çünkü Allah her şeyi bizim iyiliğimiz için yapar ve onun planında asla hata yoktur. Mesela neden zorluklarla karşılaşıyoruz? Çünkü sevgi fedakarlık ister. Sevdiğin biri için sabah erkenden uyanır, yorulursun da onun için çabalarsın, değil mi? Peki Allah için sabredebilir misin? Hastalıklar, sıkıntılar, kayıplar, bunlar aslında bizi Allah'a daha yakınlaştırmak için imtihanlardır. Çünkü zor anlarda gösterdiğin sabır, Allah'a olan sevginin ve bağlılığın en büyük ispatıdır. Zorluklar aslında seni daha güçlü bir insan yapmak için gelir. Her fırtına bir gün diner ama o fırtına senin karakterini güçlendirir. Bir düşün, sevdiğin bir çiçeğin daha güzel büyümesi için bazen budaman gerekir. Bu o çiçeği yok etmek için değil, daha sağlıklı hale getirmek içindir. Allah'ın hayatınızdaki bazı zorlukları vermesi aynen böyledir. Unutma, Allah seni senden daha iyi bilir. Onun sevgisi ve rahmeti senin hayal edebildiğinden çok daha büyüktür. Ya sen?